Şu ağzımızdan düşürmediğimiz bir sos var ya, demi glace. İşte o demi glace bu. Tavuğumu haşlamıştım. Burada da tavuğun kemikleri var. İçerisine kekik attım. Bir tane şöyle biberiye attım. Bir tane de sarımsak. Karabiberimi de şöyle güzelce koydum. Karamelize oldular. Hatta bir tık da yandılar. Şimdi burada ve ben bunun üzerine şimdi tavuk suyundan ilave ediyorum. O güzel yapışkan lezzeti yüzeye çıkartacağım şimdi. Tabii ki bunun birazcık böyle hafif koyu olmasını istiyorum. O yüzden de ne yapıyorum? Birazcık un serpiştireceğim şöyle. Böyle tuz serper gibi yani, öyle çok fazla değil. Şöyle tuz ilave ediyorum. Birazcık da tavuk suyu. Şimdi tekrar yakıyorum burayı. Ocağımı.